Çok iyi ya.
Odakladın ya. <laughs> Evet. Gayet güzelmiş gözlerim bu. Biraz daha aç bakalım. Şunu çekelim. Evet, şimdi bir ışık vereceğim gözünüze. Rahatsız oluyorsanız geriye çekebilirim. Nasıl bu?
Sorun teşkil etmiyor.
Güzel. Gözünüzü biraz daha açmanızı rica edeceğim. Çek. Biraz açalım gözlerimizi. Müthiş. Sen bu arada nasıl beğendin mi şeyi?
Çok iyi.
Fotoğrafımı nasıl? <laughs> Asırlardır şiirlere, şarkılara ve türkülere konu olmuş gözleri biz burada somut bir ürüne dönüştürmüş olduk.
Çok iyi.
Ee, insanlar da bu manevi hediyeyi birbirine hediye etmek istiyorlar. on dört Şubat dolayısıyla bir yoğunluğumuz var. Çünkü insanlar aşk biliyorsunuz gözlerde başlar. O yüzden böyle bir hediye e, vermeyi tercih ediyorlar. Ee, iyiyiz, yoğunluk var biraz. Ee, biz de insanların bu taleplerine cevap vermeye çalışıyoruz. Ee, genç nüfus dediğimiz on sekiz yirmi beş yaş arası genelde takı ürünlerini tercih ediyor. Ee, o yaşın üstündeki evliler, çocuğu olanlar tak, e, tablo ürünlerini, dekorasyonda kullanmak için tablo ürünlerini tercih ediyor. Ee, tabii çalışanlar mesela biz bu ürünü birçok şeye dönüştürebildiğimiz için kupa bardaklar ya da işte bunun baskısını alınabilecek ürünleri tercih edebiliyorlar.
Ee, biz de çekimler hakkında bilgi vermiş olayım. Biz üç yaşından küçük çocuklar için çekim gerçekleştirmiyoruz. Bu çekimin göz sağlığına herhangi bir zararı yok. Fakat bir ışık kullanıyoruz ve üç yaşından önceki çocuklarda e, iris gelişimini de henüz tam tamamlamamış oluyor. Bu sebepten çekimlerimiz üç yaşından itibaren başlıyor. Ee, bir yıl içerisinde bir operasyon, göz operasyonu geçirmiş kişilere de tavsiye etmiyoruz. Işık hassasiyeti oluşabileceği için. Onun haricinde bir zararı yok. Ee, portre çekiminde kullanılan ışığın aynısını kullanıyoruz. Hatta daha düşük bir ışık. Ee, çektiğimiz cihaz özel, öyle diyeyim. Şimdi sektör yeni zaten. Dünyada yeni, Türkiye'de çok çok yeni. Ee, bu da tabii yeni bir hediye arayışı. Böyle sıradanlıktan kurtulmak isteyenlerin tercihi oluyor. Ee, takı ürünlerine bu ara bayağı talep var diyebilirim. beş yüz doksan dokuz T L'den başlıyor takılarımız. on dört Şubat'a özel bir kampanya yaptık. Ee, tablolarımız da bin yedi yüz doksan dokuzdan başlıyor. Ee, takı ve tablo e, bu fiyatlardan başlayarak böyle işte dört kişilik, beş kişilik aileler büyük tablolar için yedi sekiz bin liraya kadar çıkabiliyor. Yaklaşık böyle bir üç katı bir yoğunluk farkımız var. Biz de tabii şöyle söyleyeyim, bütün ürünleri kendimiz üretiyoruz. Takılar, tablolar hepsi burada üretiliyor. Ee, bir gün içerisinde ürünü teslim etmiş oluyoruz. on dört Şubat dolayısıyla böyle yedi yirmi dört çalışıyoruz diyebilirim. Sabah çektiğimiz fotoğrafları akşamında takı olarak e, teslim etmiş oluyoruz. Tablolar için de neredeyse bir günlük bir baskı süremiz var. Onu da bir gün sonra teslim etmiş oluyoruz. Bizim için çok ilginç çünkü çektiğimiz her göz birbirinden başka olduğunu görebiliyoruz. İnsanlar da kendi gözlerini, birbirine bakan gözlerini ilk defa burada ne kadar farklı olduğunu görüyor. Biz tabii her yaptığımız çekimde bir başka mucizeye tanıklık ediyoruz.
Bu konu hakkında çok fazla uzun söyleyecek cümlelerim yok aslında. Herkesin sevgili kavramı farklı. Benimse sevgilim ailem. Herkes sevgilisi için uğraşırken ben de ailem için uğraşmak istedim. Gözlerim dünyaya kapanırken kapansın istemediğim için burayı tercih ettim. Hiç görmedim. Ee, önünden geçmiş olduğum bir dükkandı ve dikkatimi çekti. İçeriye girdiğimde çok güzel gözler gördüm ve kendi detaylarımı da gördüğüm zaman bunun insanlara çok güzel bir anı biriktireceğini ve çok güzel bir hediye olacağını düşünerek burayı tercih ettim. Yoğunluğu da fazla, maneviyatı yükseklik olan insanların tercih etmiş olduğu bir yer aslında. Maneviyat, maddiyata çok önem arz etmeyen insanların kapısını çaldığı ve güler yüzle karşılandığı bir yer. O yüzden kesinlikle herkesin tamamen maddiyattan çıkıp manevi değerlere önem vermesi gerektiğini düşünüyorum. Aileme hediye edeceğim.